Tekrar merhaba arkadaşlar. Ben bu tırtıl oyuncakta kirpik işlemesi yapmadım. Sadece kaş ve ağız işlemesi yaptım. Tekrar aynı şekilde devam ediyorum. Gözün bitmiş olduğu yerin, yani şu kısmın yaklaşık bir sık iğne yanında 1, 2, 3 sık iğne üstünden batıyorum. Arzu eden arkadaşlar olursa bunları iğneleyebilirler. Ben şu şekilde size bir göstereyim. Battığım yer. Evet. Ve bitişi de bir sıra altı 1, 2, 3, 4 sık iğne yanı. Tekrar 1, 2, 3, 4. Evet arkadaşlar, şu şekilde iğnelediğiniz zaman işlemeniz çok daha kolay olacaktır. Bununla işim bitti. Buraya batıyorum. Daha sonra diğer iğneye geçiyorum. Evet, bu iğneyle de işim bitti. Daha sonra en son bu iğneye de batıp aşağıdan çıkıyorum. Evet arkadaşlar, kaşlarım hazır. Daha sonra bunları bağlayacağım. Şimdi kırmızı ipimi dudak için tekrar iğneme takıyorum. Sizden ağız için de tekrar iğneleme yapmanızı rica ediyorum. Ben bir iğneleme yapacağım. Şuradan şuraya kadar. Yani tam gözlerin bittiği nokta benim için yeterli. Bir sırada ya da iki sırada çok gülen yüzlü bir tırtıl olsun istiyorsanız iki sıra sık iğne altına da bir iğne takabilirsiniz. Şimdi ilk olarak birinci iğneme batıyorum. Bu iğnemi çıkartıyorum. Daha sonra şu şekilde devam edeceğiz. Yani bu şekilde geleceği için alttaki iğneden batıp ara sık iğneden çıkıyorum. Şu şekilde. Evet. Daha sonra yanına geçiyorum. Buradan takıyorum. Mümkünse işleme yaparken şu ip iğnenizin içinde kalsın şu şekilde. O zaman sağa sola kayma olmaz ve daha rahat işleme yaparsınız. Bu şekilde. Şimdi en son olarak diğer iğneme geçiyorum. Diğer iğnemin bulunduğu noktaya tekrar batıyorum. Tekrar ipimin içinden geçiyorum.
Ve bulunduğu noktadan aşağıya çıkıyorum arkadaşlar. Evet. Yüz işlememiz tamamlandı. Şimdi içini doldurduğumuz boynuzları sabitleyebilirim. Fakat sizden şöyle bir isteğim var. Ben küçük parçalarda ipin katını ayırarak dikmeyi tercih ediyorum. Yani sizden ricam şu ipin tek katını ayırın. İğnenizi bu ipe takın. Ve daha sonra şu geri kalan iki ilmeği şu şekilde kenara koyup bir düğümle buraya bağlayın. Evet arkadaşlar. Şimdi bu iki ipi buraya bağladığım için otomatik olarak şu boy kesebilirim. Bunları şu şekilde içine yerleştirebilir. Sadece ipin tek katıyla dikebilirsiniz. Şimdi ikisini de hazırlıyorum. Tekrar göstereceğim. İlk önce bu ipin katını ayırıyorum. Daha sonra tekini iğneme takıyorum. Diğer kalan iki ipi yanına yerleştirip bir yanındaki sık iğneden düğüm yardımıyla oraya bağlıyorum. Evet arkadaşlar. Bunlar da bitti. Bunu da kesiyorum. Şimdi beraber antenleri kafaya sabitleyebiliriz. Evet. Şimdi ilk önce orta deliği baz alıyoruz. Yani sık iğneyi başlattığımız deliği. Bir tane bu kısımdan, bir tane de diğer kısımdan iğneliyoruz. Hemen diğer kulağı da iğneliyoruz. Ortadaki mesafe bu kulağa bir sık iğne ise bu da bir sık iğne olmak zorunda. Bunu da hemen sabitliyoruz. Evet arkadaşlar. Sabitledikten sonra oyuncağın orantısına bakıyorum. Benim oyuncağımın kulağının bir tanesi yana doğru kaydı. Hemen onu şu şekilde düzeltiyorum.
Ve tamamdır arkadaşlar. Şimdi hep beraber dikelim. İpin katını ayırdığımız için şimdi dikmemiz çok daha rahat olacak. İlk önce kulaktan bir sık iğne alıyoruz. Sonra kafadan bir sık iğne alıyoruz. Evet. Daha sonra tekrar aynı. Hiçbir şekilde ilmek atlamadan iki kulağımızı da dikiyoruz. Arkadaşlar dikişe geçmeden önce sabitleme yaparsanız bu size büyük bir yol gösterici olacak. Eğer sabitleme yapmazsanız dikme aşamasında oyuncağınızın belirli bir parçası elinizden kayabilir ve diktikten sonra da tekrar sökmek zorunda kalabilirsiniz. Şu şekilde kulağımızı dikiyorum. Biz antenlerimizi diktik, iğnelerimizi çıkarttık. Şimdi kafamızı bir kenara ayırıyorum. Tekrar ayaklarımı önüme alıyorum. Ve bunları hepsini tek tek doldurup tekrar iplerinin katlarını ayırıyorum arkadaşlar. Bunlar biraz el oyalayabilir, farkındayım. Ama eğer iplerinizin katlarını ayırırsanız hem dikerken çok rahat edersiniz hem de kibar bir görüntü ortaya çıkıyor. Kabalık oluşmuyor. O zaman da rahat edersiniz. Şu şekilde bütün ayaklarımızın katlarını ayırıp içlerini dolduralım. Arkadaşlar ben bütün parçaların içlerini doldurdum. İplerini hazırladım. Şimdi sıra geldi sabitlemeye. Şu kısımdan başlıyorum. Kendime doğru tutuyorum. Tam tepe kısmından aynı hizaya, aynı sık iğneye gelecek şekilde şu şekilde sabitliyorum. Şimdi bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. En baştakini baz alarak bütün tek sırayı doldurmanız gerekiyor. Şimdi başlayalım. Burası tamam. Buna dikkat ederek diğeri tamam.
En sondaki parçayı da takıyorum. Daha sonra geçiyorum buradaki kısma. Bunu da her iki ortayı ve şu bacağı baz alarak sabitliyorum. Hem şu orta kısmı hem de şuradaki bacağı. Evet arkadaşlar, bütün bacakları sabitledim. Şu şekilde. Şimdi hepsini dikelim. İlk önce şuradan başlayabiliriz. Bu biraz fazla dikiş seven, yani sevmeyenler için çok <laughs> hoş bir oyuncak değil. Çünkü çok fazla parçası var ve çok dikiş gerektiriyor. İğnem çıktı. Buradan birinci ayağı diktikten sonra düğümünü atıyorum arkadaşlar. Düğümünü attıktan sonra herhangi başka bir bölümden çıkıyorum. İpimi buradan kesiyorum. Evet. Birinci ayağımın iğnesini çıkarttım. Birinci ayağım hazır. Şimdi hep beraber diğer parçaları dikelim.
Arkadaşlar ben ayaklarımı diktim, hazırladım. Şu şekilde. Duruşu da şu şekilde duracak. Şimdi pembenin üst kısmına şu şekilde kafamızı yerleştireceğiz. Arkadaşlar şimdi bunun da isterseniz katını ayırabilirsiniz, isterseniz ayırmayabilirsiniz. Çünkü bu büyük bir parça. Çok fazla belli olacağını sanmıyorum. Ben ilk önce iğnemi takacağım. Ondan sonra da sabitleme işlemini yapacağım. Evet, iğnemi taktım. Şu şekilde dikkat etmeniz gereken şey iki bacağın tam ortasını bulmak. Evet arkadaşlar, iki bacağın ortasını buldum. Şimdi yanaklarından şu şekilde alttaki parçaya sabitleyeceğim. Bir tane de arkadan takarsam yeterli olacaktır sanırım. Evet. Şu şekilde göstereceğim size. Yanak burada, kafa ve orantıladım. Şimdi dikmeye başlıyorum. Dediğim gibi bir tane boynundakinden, bir tane de alttakinden devam ederek dikiyoruz. Şu iğnemi çıkartabilirim artık. Evet, buradan devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, boynunu dikme işlemini de bitirdikten sonra tekrar düğümümüzü atıyoruz ve herhangi bir bölümden ipimizi çıkartıp kesiyoruz. Evet arkadaşlar, dikiş işlemimiz de bitti. Şimdi son olarak papyonu takıyoruz. Bunu da dikip bitiriyoruz. Şimdi bir sabitleyelim. Şu alttaki parçayı şu şekilde dikerseniz daha iyi olur arkadaşlar. Eğer tam oraya dikmeye kalkışırsanız biraz ağız kısmına doğru yönelebilir. O yüzden şu alttaki parçayı şu şekilde şu şekilde takarsanız daha muntazam durur. Hemen bir iğneleyelim. Sizden ricam fiyongu sadece şu kısımlarından, yani kenar kısımlarından değil de gövde kısmından dikmenizi istiyorum. Evet arkadaşlar, bir oyuncağımızın daha sonuna geldik. Şu şekilde papyonunu diktik. Yüz şekli budur. Alt dikiş kısımları, renkleri ve oyuncağımız bitti arkadaşlar. Oyuncak ile ilgili herhangi bir yerde takılırsanız yorumlarda mesaj atabilirsiniz. Bu arada kanalıma abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.